Tarihi bir olaya tanıklık ediyoruz. Bu dönemde gazetecilerin ve medyanın kamuoyuna olan sorumluluğu bir kat daha artıyor. E, ciddi bir e, kriz döneminden geçiyoruz diyebiliriz. Peki Türkiye'de medya bu konuyu nasıl ele alıyor? Sorumlulukları neler? Bugünden sonra medya nasıl değişecek? Biz de bugün bu konuyu konuşacağız. Kiminle? Gazeteci Faruk Bildirici ile. Faruk Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, öncelikle şöyle başlayalım. Biraz önce de söyledik, gazetecilerin daha dikkatli olması gerektiği bir dönemin içerisindeyiz. Ama e, koronavirüs Türkiye'de görülmesiyle birlikte ka-, halkta da vatandaşta da büyük bir panik hali gördük. Halk işte gazeteden, e, televizyonlardan ve sosyal medyadan haberleri alıyorlar.
Evet.
Peki bu olağanüstü günlerde gazetecilere düşen görevler nedir Faruk Bey?
Evet, öncelikle şunu söylemek gerekli. Ee, gerçekten daha önce hiçbir şekilde yaşamadığımız, eşini benzerini bir süreçten geçiyoruz.
Hı hı.
Ee, böylesine bir süreçle ilgili hiçbirimizin bir deneyimi yok. Ama, ama elbette felaket dönemlerinde gazeteciliğin nasıl yapılacağı konusunda fikrimiz var, bilgimiz var ve dünya gazeteciliğinin bu konuda bir deneyimi var. Buradan hareketle ancak konuşabilirim ve şunu söyleyeceğim. Öncelikle bu konuda yayın yapılırken gözetilmesi gereken temel ilke toplum sağlığıdır. Toplum sağlığı çünkü artık her şeyin önüne geçti. Dolayısıyla bütün haberlerimizin, yazılarımızın, konuşmalarımızın hepsinin insanları bilgilendirecek, uyaracak biçimde olması gerekli. Ana teması bu olacak. Ama tabii anlamak gerekiyor. Gazetecilerin kendi sağlıklarını da düşünmeleri ve kendi çalışma koşullarındaki riskleri ortadan kaldırmaları ve o şekilde sahada özellikle faaliyet yürütmeleri gerekli. Ve tabii çalıştıkları kurumların da bunu gözeterek bu konuda önlemler alması, gazeteciler sahada dikkat etmiyorsa bile onları yönlendirmesi zor. Şimdi tabii şunu söyleyelim. Türkiye'de gazetecilik zaten bir süredir yaygın medyada sorgulamadan, eleştirmeden, didiklemeden, açıklamaları e, tekrarlayarak, onları e, yayarak yapılan bir gazetecilik biçimine dönüşmüştü. Maalesef burada da benzer bir, hani zaman zaman deniyor ya, siyasi iktidar e, hazırlıksız yakalandı korona pandemi, e, pandemiye. E, aynı şekilde medyada hazırlıksız yakalandı. Mesela medyada son dönemde sağlık muhabirleri çoğu kalmamıştı zaten. Uzmanlaşma yoktu. Şimdi şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Medyada uzmanlaşma çok gerekli. Özellikle sağlık konusunda, salgınlar konusunda uzman, uzmanlaşma çok önemli. Neden? Çünkü şunu görüyoruz artık. Türkiye'de ve dünyada üç beş günde bitip gidecek bir salgınla karşı karşıya değiliz. Belki aylar sürecek ve bunun etkisi, somut etkileri de toplumuyla şimdiden bu konuda uzman muhabirlerin yetiştirilmesi gerekli. Ama az önce söylediğim gibi medya hazırlıksızdı. Ne yaptı peki ilk günlerde? Medya insanları bilgilendirmek, uyarmak, yöneticileri e, göstermek, onları eleştirmek yerine e, reyting telaşı, yani düşünebiliyor musunuz? Güvenlik uzmanları ya da bazı kerameti kendinden menkul e, din insanları e, ortaya çıkıp korona konusunda, korona salgını konusunda konuşma yaptılar. Ve bizim ekranlarımızda arkadaşlarımız sağ olsunlar onlara e, aracılık ettiler onların o fikirlerini yaymaları için. Bu şekilde gitti. Reyting telaşı gözetilmeye devam etti. Gördüğümüzde şu, komplo teorilerinden işte bazı bir takım insanları çıkarmaktan vazgeçtiler ama bilim insanlarına yöneldiler. Fakat bu sefer de bilim insanlarını çıkarırken e, yine siyasi iktidar dokunmayacak, onları eleştirmeyecek, daha böyle ortadan e, sadece bilimsel takılacak insanları çıkarmaya devam ediyorlar. Örneğin e, Türk e, Sağlık Emekçileri Sendikası bu meselenin taraflarından birisi. Onların temsillerini ekranda görmüyoruz. Muhalefetin sözcülerini ekranda yeterince görmüyoruz. Onlar yok. Oysa medyaya düşen şey şu an söylediğim gibi bir yandan e, insanları uyarmak, bilgilendirmek, bir yandan da bu salgınla mücadele sırasında siyasi iktidarın Sağlık Bakanlığı'nı ortaya koyarak, onları eleştirerek o eksikleri, yanlışları gidermelerini sağlamak. Biz şu anda onu yapıyoruz. Dikkat ederseniz e, son zamanlarda iyi bir örnek oldu. Sağlık basın toplantısına akreditasyon sorunu olmaksızın e, bütün gazetecileri çağırdı, onların sorularını, ama bir iki örnek dışında gazeteci arkadaşların çoğu doğru düzgün sorular soramadılar. Yani sokaklardan izleyen gazetecilerin hepsinin aklında olan soruları bile soramaz haldeler. Bu noktaya geldik biz. Ve bu gazetecilik açısından üzücü olduğu gibi aslında Türkiye açısından da son derece üzücü. Çünkü biz bu sefer eksikleri, yanlışları gösteremiyoruz. Onların düzeltilmesini sağlayamıyoruz. Peki buradan nereye varacağız? Buradan varacağımız şey tabii ki öylesine bir dönemden geçiyoruz ki medyanın kendisinin de etkilenmesi olacak. Şimdiden görüyoruz, e, gazetelerin tirajları azalıyor, e, işte televizyon programları izlenmiyor. Neden? Bilmiyorum, hatırlar mısınız siz? Eskiden e, bayram özel programları vardı. Yani bayramlarda birkaç gün tatil olunca hemen televizyon programları ona göre düzenlenirdi.
Hı hı hı.
İnsanlar evlerinde olacakları için de onlara göre eğlence programları yapılırdı. E şimdi bakın, Türkiye'de insanlar evde kalsın diye kampanya yapılıyor. İnsanlar evlerinde kalıyorlar büyük çoğunlukla ya da önemli bölümü çalışmayan insanlar ya da kalabilecek olanlar kalıyorlar. Ama e, televizyonlar ve gazeteler bu duruma uygun özel yayınlar yapabileceklerini düşünmüyorlar. Yani İnsanlar evlerindeyse bu insanlar sadece sürekli korona haberleri dinleyecek değiller. Yani eğlence programları olabilir, farklı çalışmalar olabilir, bir takım filmler gösterilebilir. Ama anında televizyonların ve gazetelerin refleks gösterip özel bir takım çalışmalar yapması gerekir. Ama yapamadılar. Bu reflekslerin kalmadığını görüyoruz bir. İkincisi, sadece bazı gazetelerde işte geniş oylumlu e, bulmacalar hazırlandığını görüyorum. Öyle bir iki gazetede bu tür çalışmalar gördüm. Kendilerini yeni durumu uydurmaya çalışıyorlar. Ama daha önemlisi şu, şunu biliyoruz. İnsanların belki de e, geleneksel medyadan kaçış sürecini hızlandıracak bu nokta, bu dönem. Çünkü özellikle daha yaşı ileri olan kesimler daha çok evlerde kalıyorlar ve onlar gazetelerden uzaklaşmaya başladılar. Belki onlar da dijitale daha yakın, dijitalden gelişmeleri öğrenmeye başlayacaklar. Ve önümüzdeki dönemde, bu dönem bittiğinde geleneksel medya epeyce bir mevzi kaybetmiş olacak gibi görünüyor. İnsanlar tabii ayrıca yeni haber kaynaklarını da yönelmiş olacaklar. Yeni haber kaynaklarından kastım nedir? Bu da büyük ihtimalle daha sosyal medya ve dijital medya olacak. O tarz yönelimler görmüş olacağız.
Peki Faruk Bey, şunu sorsam, şimdi eskiden de bu tip salgınlar vardı söylediniz ama şu anda sosyal medyanın da büyük bir etkisi var. Yani insanlar sosyal medyadan da daha bilinçli oluyorlar.
Evet.
Herkes bilgiye ulaşabiliyor. Doğru ya da yanlış. Yani bu dönemde doğru bilginin ulaşması hepimizin isteği ama işte sosyal medyada herkes kendi medyasını yarattığı için herkes de bilgilerini paylaşıyor. E, peki e, gazeteciler tam olarak neyi baz alıp ondan haber yapmalı? Yani hem e, iktidar, iktidar demeyeyim, Sağlık Bakanlığı hem yöneticiler bu konuda koronavirüs konusunda tamamen e, şeffaf mı? Gazeteciler bu bilgilere dayanarak gerçek haberleri ortaya çıkarabilir mi sizce?
<clears throat> Yani gazeteciler sadece resmi açıklamada dayanarak gerçekleri ortaya koyamazlar. Hele hele Türkiye'de.
Neler yapmalılar peki?
E, şu, e, Türkiye'de maalesef yönetim birçok konuda olduğu gibi bu konuda da şeffaf değil. Özellikle e, bazı yerel muhabir arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam altı yerel muhabir arkadaş sırf korona konusunda bazı ölümleri ve hastalıkları haber yaptıkları için gözaltına alındılar. Şimdi ve onun dışında yaygın medyaya baktığımız zaman da zaten koronadan dolayı işte hastalıkların sayısı, hastalığa yakalananların sayısı ve yaşamını yitirenlerin sayısı gibi gelişmeler hep bakanın açıklamalarına dayanıyor. Bakan da bildiğiniz gibi herhangi bir standardı olmadan gelişigüzel bazı rakamlar açıklıyor ve e, ayrıntılı bilgiler vermiyor. Türk Tabipler Birliği çeşitli sorular yöneltiyor ama o soruları bir türlü yanıt alınamıyor. Bunun için ne gerekli? Gazetecilerin bir defa haber kaynaklarının güçlü olması ve önlerine gelen her bilgiyi, her duyumu sürekli kontrol etmesi, e, doğrulaması ve ondan sonra yayınlaması gerekli. Ama e, şunu biliyoruz, Türkiye'de maalesef yaygın medyanın Anadolu'nun e, kentlerinden, e, kasabalarından bilgi kaynakları çok zayıfladı.
Anadolu Ajansı ve birkaç e, haber ajansının kaldığı e, bu yaygın medyanın haber alma e, kaynakları. Onlar da doğrusu yine siyasi iktidar denetim ve gözetiminde olduğu için de e, onların riskli gördüğü konularda yeterince açık bilgi vermiyorlar. Bu durumda yapılması gereken tabii e, yine her şeye rağmen Anadolu'nun küçük ilçelerine, yerleşim merkezlerine ulaşmaya çalışmak ve özellikle sosyal medyada ortaya çıkan bazı bilgi kırıntılarını, ki onları duyum kabul etmek gerekiyor. Sosyal medyada ortaya çıkan şeyler bizim için sadece ipucudur. Onların üzerine gidip onları tek tek araştırmak ve oradan yapılan çalışmaları haber haline getirmek gerekiyor. Yani hani hep söylüyoruz, bizim için e, duyduğumuz her şey araştırıldıktan sonra, kontrol edildikten sonra haberdir. Yine aynı şey geçerli. Tabii <coughs> geçmişten farkı şu, eskiden e, bilgiler çok daha az geliyordu. Şimdi sosyal medya, dijital medya, konvansiyonel medya düşündüğün zaman çok fazla bilgi, e, duyum daha doğrusu geliyor. Bunların hepsini ayıklamak ve iyice kontrol ettikten sonra e, insanlara aktarmak zorundayız. Burada tabii şunu altını çizmem gerekli. E, bir an önce insanlara duyuralım, biz diğerlerini atlatalım gibi e, bir takım kaygılara kapılmamak zaten gerekir gazetecilikte ama şimdi çok daha önemli. Yanlış bilgi yaymanın bedeli bugünlerde çok daha ağır olabilir. O nedenle e, yanlış bilgi yaymaktansa bilgi yaymamak, haber yapmamayı tercih etmek durumundayız.
Faruk Bey, çok teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey konuya dair?
Yani şunu söyleyeceğim. Şimdi son günlerde gördüğüm <coughs> konulardan biri şu. Ee, örneğin e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim yayınları sırasında e, işte eski başbakanlardan e, Adnan Menderes'in idam edilme sahnelerinin yayınlanması meselesi oldu.
Hı hı.
E, bu görüntülerin mesela yayınlanması sırasında bazı kanallarda, bağımsız eleştirel kanallar için söylüyorum bunu, bunun yayınlanmasının çocuklara, e, çocuklar üzerine travmatik etkilerde bulunacağı söylendi. Ama maalesef kendileri de bu görüntüleri tekrarlayarak o travmaya katkıda bulundular. Bunun yapılmaması gerekiyor.
Aynı şey yaşlılar konusunda da vardı aslında.
Pardon?
Yaşlıların da aynı konu, konu yaşlılar konusunda da vardı. Sürekli Twitter'da eleştiriyorduk ama o görüntüleri biz de yayıyorduk yani paylaştıkça.
Evet. Evet, ben de oraya gelecektim.
Hı.
Şimdi mesela son günlerde yani bir yaşlılar konusu, ileri yaştaki insanlar konusu, ikincisi de e, <coughs> e, yaşamını yitiren gençlerle ilgili mesela.
Evet. Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde otuz üç yaşında bir genç kadın e, yaşamını yitirmişti.
Hı hı.
Onun görüntülerini sürekli sürekli tekrarlayarak travmatik etkiler yaratacak biçimde tekrarlıyorlar. Yani bundan sonra ölüm hadiselerine daha çok rastlayacağız muhtemelen. O sırada o görüntüleri bu kadar sık tekrarlayarak insanlarda derin izler bırakacak, travmalar yaratacak biçimde tekrarlamadan mümkün olduğu kadar daha kısa vermek durumundayız.
Hı hı.
Yani olayın kendisi zaten travmatik. Onu daha da travmatik hale getirmek için tekrar tekrar tekrara gerek yok. Ve tabii dediğiniz şey yaşlılar konusu. E, şu anda altmış beş yaşın üzerindeki insanların risk, risk grubunda oldukları için onları korumak için böyle bir karar alındığı söylendi. Bence son derece yanlış bir karardı.
Hı hı.
Başka ülkelerde görülmeyen bir karar ama yanlış olmasının sonucunda gördük. Şimdi bu insanlar sanki kendileri tehlikeymiş gibi algılanmaya başladı toplam, toplumda bir. İkincisi genç insanlar da bu sefer sanki hani biz risk grubu değilmiş gibi algılamaya başladılar. Sonuçta ne oldu? Toplumda e, ki yakın zamana kadar elleri öpülesi olarak gördüğümüz bu ileri yaştaki insanlar birdenbire toplumun dışına itildi. Onlara karşı bir nefret söylemi başladı. Yani bu toplumda istenmeyen kişiler haline getirildiler. İstenmeyen, değersiz, yararsız, bir an önce çekip gitmesi istenen insanlar haline getirildiler. Burada medyanın da maalesef rolü çok büyüktü. Çünkü ilk günlerden itibaren bazı sağ olsun e, televizyon muhabiri arkadaşlarımız kameralarla birlikte sokaklarda yaşlı insan avına çıktılar. Çıkar çıkmaz ona ne yapıyorsun amca, niye evine gitmiyorsun amca falan muhabbetlerine girdiler.
Hı hı.
Sonuçta buraya geldik. E şimdi yapılması gereken şey hiç olmazsa o yaştaki insanlar için bu hataların düzeltilmesine çalışmak. Yani onları tehlike olarak, bu toplum istenmeyeni, istenmeyenler olarak görmekten bir an önce çıkarmak gerekiyor. Bu tarz yayınlara başlamak gerekiyor.
Faruk Bey, çok teşekkür ederiz katıldığınız ve aktardığınız için. Umarım daha iyi günlerde sizi stüdyoda da ağırlama fırsatımız olur.
Umarım. Umarım.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet, gazeteci Faruk Bildirici ile koronavirüsü, e, koronavirüsü medyanın nasıl ele aldığını ve gazetecilerin sorumluluklarını konuştuk. Haber Hafta Sonu devam ediyor.